Ya.
Aşk istiyorum. Param çok.
Ya bu Bülent Ersoy bir türlü tatmin olmadı ya.
<laughs>
Bak gitti evine dönerci getirdi.
İşte parası çok.
Dönerci masası yaptı kendine. Şey ocağı yaptı, masaya oturdu, yedi, olmadı.
Evet.
Onu yaptı, olmadı.
Ama şunu bir hayal edin.
Orada döner yemiş.
Şimdi paranız çok.
Aşkla ne alakası var?
Tamam.
Dönerciyi çağırdınız.
Tamam.
Masayı kurdunuz, oturdunuz.
Ama bir yerde tatmin ol yani.
Şimdi döneri yiyorsunuz.
Evet.
Sonra bakıyorsunuz. Ya ben bu döner yiyorum da tek başıma yiyorum. Hani yanıma
Burada bir yanlışlık var diyor.
Ya anladım da adım adım gitmeye gerek yok yani.
birisi lazım. Birisiyle yemek lazım.
Çok paran varsa hepsini bir anda yaşamak için bir yolculuğa çıkarsın, bir şey yaparsın yani ya.
Bilmiyorum. Benim o tavuk döneri bölüştüğüm gibi bir arkadaş, hayat arkadaşı, aşk.
Hayır, param varken niye dönerci getirirsin evine bir kere? Benim çok param olsa ben dönerci falan getirmem yani eve.
Ya yorulmuştur. Döner çekmiştir canı.
Güzel
Daha böyle
Erhan abi.
keyif bu arada. Bence çok güzel.
dünya mutfağı bilmem ne lezzetleri falan var. Dönerci istiyorum ben.
Bir tamam, hayır ama
Niye? Çok param var.
Döner niye küçülttün ya?
hepsi.
Döner mis gibi icat ya.
Küçültmüyorum. Ya döner zaten hep yediğimiz bir şey yani.
Ya eminim.
O yemiyordur belki. Hep dünya mutfağı. Ulan ben biraz halka inmek istiyorum.
Evet, bence de bu arada.
Döner istiyorum dedi belki.
Belki de öyle.
Kesinlikle yemiştir dünya
Hiç onun
Peki tamam.
mutfağından.
tarafından düşünmüyorsun. Hayır, kendi tarafı.
Ha, öyle düşünelim.
Şöyle bakma. Şöyle şöyle.
<laughs> Öyle düşünelim, tamam.